Astroloji hayatın sürprizlerini bozmaz. Daha rahat anlamamızı sağlar. Astroloji olasılıkları söyler, uygulaması bize düşer.
Merhabalar, takvimlerimiz altı Temmuz Pazartesi gününü gösterirken tutulmanın ertesinde Ayın Oğlak Burcu'nda seriyle gökyüzünün bize anlattıklarını aktarmaya devam ediyoruz. Sabah saatleri Oğlak Burcu'nun son derecelerinde Retro Satürn ile kavuşuma girecek olan Ay, kendimizi biraz kısıtlanmış ve organize olma ihtiyacı içinde hissetmemize sebebiyet verecektir. Koç burcundaki Mars'ın bu kavuşuma yaptığı altmışlık açı organize olmak ve kısıtlamaları kaldırmak adına gerekli enerjiyi bizlere sunacaktır. Duygusal bakış açısından çıkarak doğru hamlelerle ayağa kalkma ve adım atma zamanımız gelmiştir. Ve gökyüzü bunu desteklemektedir. Albert Einstein'ın bir sözüyle hepinize umut dolu günler dileriz. Dünden ders çıkar, bugünü yaşa, yarın için umut et. Sevgiyle kalın. Merhabalar. Bugün yedi Temmuz Salı. Ay Kova burcunda ve dolunay fazında hareketine devam etmekte. Akşam yakınlarımızla geçirdiğimiz keyifli sohbetten sonra günün ilk saatleri bizi umut dolu karşılayacak. Geçtiğimiz günlerde ne kadar hayal kırıklıkları yaşamış olsak da yeni bir güne uyandık. Biraz hayaller dünyasında yaşayacağımız bugün Venüs'e Ayın yaptığı yüz yirmilik açı ile romantik saatler ve sevgi sözcükleriyle donatılmak isteyerek güne uyanacağız. Ancak Uranüs'ün yapacağı doksanlık kare açı bizleri toz pembe hayallerin dünyasından alıp anda uğraşmamız gereken konularla karşılaştırabilir. Biraz tetikte olmanızı ve yaptığımız işte dikkatimizin dağılmaması gereken bir gündeyiz. Kalbinize emanet olun. Yarın buluşmak dileğiyle. Merhabalar sevgili astroloji severler. Takvimlerimiz sekiz Temmuz Çarşamba gününü gösterirken Ay Kova burcunda dolunay fazında yolculuğuna devam etmekte. Geceyi rahat geçirmiş ve zinde olarak uyanacağımız bugün de öğlen saatlerinde Ay'ın Neptün'e yapacağı minör iyicil bir açı ile Uranüs'e yapacağı açının bizlere tezahürü, fikirlerimizi gerçekleştirme konusunda destek enerjiler alacağımızı göstermekte. Bugün kafamızda netleştiremediğimiz fikirleri kağıda dökme, yazılı hale getirme, bu fikirlerin planlamasını oluşturma gibi süreçlerde yol kat edebileceğimiz bir gün. Hayal edebiliyorsan yapabilirsin. Gökyüzünün bize bugünkü mesajı. Bu dönemi geçmiş sürecin ödülü olarak kabul etmeli ve yolumuza bu şekilde devam etmeliyiz. Sevgiyle kalın. Merhabalar sevgili astroloji severler. Bugün günlerden dokuz Temmuz Perşembe. Ay Balık burcunda küçülen fazında seyahatini sürdürürken gün içinde retro Merkür'e yapacağı yüz yirmilik ve Uranüs'e yapacağı altmışlık açı ile geçmişimizden uzun süredir haber alamadığımız kişilerden haber alacağımız, Ve belki de duygusal keyifli sohbetler yapacağımız bir gün olacağının habercisi. Dikkat etmeniz gereken Venüs'e yapacağı doksanlık kare açı sebebiyle bu sohbetlerin hesap sorucu nitelikte olmaması ve hakkında sohbet ettiğimiz kişilerin arkasından yargılayarak konuşmamak olmalıdır. Kimse bir başkasını yargılayacak kadar kusursuz değildir. Ama bazıları kendinde bu hakkı görebilecek kadar hadsizdir demiş Carl Gustav Jung. Burada had farkındalıklı olmakla ilgilidir. Farkındalıkla kalmanız dileklerimle. Hoşça kalın. Merhabalar, takvimlerimiz on Temmuz Cuma'yı gösterirken Ay küçülen fazla Balık burcunda seyrine devam ediyor. Gün içinde sıklıkla karşılaşacağımız eş zamanlılıklar bizlere bir takım gidişat ipuçları vermekte. Sabah saatlerinde Ay'ın Neptün'le yapacağı kavuşum açısı, dejavu dediğimiz bizlere sanki daha önceden yaşamış olduğumuzu hissettiren anlar yaşatırken aynı zamanda yapılıp yapılmaması gereken konuları da önümüze getirecektir. Örneğin sabah yetişmeniz gereken bir toplantı var ve siz yetişemiyorsunuz veya çocuğunuz okula geç kaldı ve gidemedi. Bir takım aksilikler sizi bir takım engellerle karşılaştırdı. Gökyüzü olması gerekenin olması konusunda sizleri destekliyor. Her şerde bir hayır vardır. Lütfen mümkün olursa bugün yaşayacağınız eş zamanlıkları bir kağıda not edin. Mutlaka bir yerde kullanılmak üzere önünüze gelecektir. Her tesadüfün bir mesajı vardır. Eş zamanlılık bir aynadır. Neyse inanmanız gereken o önünüze gelecektir. Sevgiyle kalın. Merhabalar sevgili astroloji severler. Bugün on bir Temmuz Cumartesi, Ay küçülen fazla Balık burcunda hareketini devam ettirirken gün içerisinde Ay'ın retrodan durağan harekete geçen Merkür'e yapacağı kare açı ile yanlış anlamalar ve anlamlandırmalarla uyanacağımız bir gün enerjisiyle karşılaşıyoruz. Gün içinde Ay'ın Koç burcundaki Mars'a yapacağı kavuşum çok da anlayış gösteremeyeceğimiz olayların karşımıza çıkacağının habercisi. Venüs'e yaptığı altmışlık açıyla birlikte bu süreç bizleri ifade etmekte zorlandığımız konuları cesurca dile getirmek konusunda destek enerjiler de vermekte. Taleplerimizi iletirken karşı tarafın ne söylediği üzerine iki kere düşünmekte fayda var. Konuşulan konuları yanlış anlamlandırabileceğimiz bir gündeyiz. Ne demiş Mevlana? Ne kadar bilirsen bil, söylediklerin karşındakinin anlayabildiği kadardır. Sevgiyle kalmanızı dileriz. Merhabalar, günlerden on iki Temmuz Pazar. Ay küçülen fazla Koç burcundaki hareketine devam ediyor. Güne Ay'ın Şiron asteroidine yapacağı kavuşum açısıyla başlıyoruz. Ruhumuzu şifalandırmak için düşüncelerimize odaklanmamız ve muhakeme yapmamız gereken bir gündeyiz. Bu enerjiler çoğunlukla kişide dönüşüm ve değişim başlatan enerjilerdir. Bugünle birlikte sıklıkla çevremizden ne oldu, iyi misin gibi söylevlerle karşılaşacağımız bir döngüye giriyoruz. Sabah saatlerinde iletişimimizde daha içe dönük, kendi zihnimizle konuştuğumuz ve kendi içimizde çözümlemeler yaptığımız enerjilere sahibiz. Söz uçar, yazı kalır prensibiyle içsel olarak yapılmasını düşündüğümüz şeyleri bir kağıda, Bir deftere not almak bu olguların gerçekleşmesi ve olgunlaşmasında sizler için ilk adım olacaktır. Duygusal dürtülerimizle değil, mantığımızla ve zihnimizle baş başa kalmamız gereken bir gündeyiz. Akşam saatlerinde zihin ve düşünce yorgunluğundan agresyona açık bir dönemdeyiz. Çevremizle iletişim dilimizi ve söylenenleri anlamlandırmada daha esnek ve anlayışlı olmalıyız. Yazar Cemil Meriç'in kaleminden ruh yazının icadından beri ölümsüz. Sevgiyle kalın.